Yoktan var edendir gökleri ve yeri, Yarattı eşleri kendinizden size, hayvanlardan da eşleri, Üretip çoğaltıyor sizi bu şekilde. Yoktur onun hiçbir benzeri. O'dur kesinlikle işiten en iyi, gören en iyi. O'nundur anahtarları göklerin ve yerin. Verir rızkı bolca dilediği kullarına, ölçülü verir ya da bazılarına. O'dur mutlaka bilen her şeyi. Uyulacak düzen yaptı bu dinden size de Nûh'a öğütlediği şeyi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya. Tutun dini, hukuku ayakta, düşmeyin ayrılığa onda. Ama ağır geldi müşriklere senin onları çağırdığın şey. Allah seçer oysa layık olanı ona, dilediği kimseyi ve ulaştırır ona içtenlikle yöneleni. Düştüler ayrılığa bu bilgi kendilerine geldikten sonra aralarındaki kıskançlıkla. Eğer olmasaydı Tanrından geçen şu cümle belirli bir süreye kadar diye karar verilirdi hemen aralarında. Ama varis olanlar kitaba ilk nesillerden sonra kuşkudadırlar onlar da işkilli bir durumda. Çağır işte bu sebeple ve ol istikamet üzere emredildiği gibi sana. Uyma onların arzularına ve de ki iman ettim ben Allah'ın indirdiği kitaptan her şeye ve emrolundum ben aranızda adaletli olmaya. O Allah ki Tanrımızdır bizim de, Tanrınızdır sizin de. Bizedir yaptıklarımız, sizedir yaptıklarınız. Tartışılacak bir şey yok aslında bizimle sizin aranızda. Allah toplar bir araya hepimizi bir anda, O'nadır varış da.